Şimdi çok korkunç bir şey ya. Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün hepinizin çok iyi bildiği ama kimsenin nasıl kullanıldığını tam olarak aslında bilmediği, bildiğini sandığı bir şey buldum. Klasik fare kapanı. Aslında biraz sert bir şey, üzülüyorum farelere. Biraz kötü ama işte böyle bir alet var sonuçta. Ben icat etmedim. Bu nasıl çalışıyor? Nasıl çalışıyor çok merak ettim. Gerçekten. Mesela peynir meynir ezeceğim, yumurta ezeceğim, domates ezeceğim, teneke kutu var ondan patlatacağım falan. Bunları deneyeceğim. Çünkü fare kapanını herkes bilir ama nasıl çalıştığını inanın kimse bilmiyor. Bizim ofisteyiz şimdi. Ofiste bile kimse bunun nasıl çalıştığını görmemiş yani. Çizgi filmlerden, filmlerden falan biliyoruz böyle şeyleri. O yüzden arkadaşlar ben de sizin için böyle bir deney yapacağım. İnanılmaz tehlikeli yalnız bu arada. Yani çünkü bunu böyle yapıp bayağı şöyle bir kapatayım, size anlayacaksınız. Sese bakın şimdi. Oy! Böyle bir ses çıkıyor çünkü çok sert kapanıyor. Sonra şunu teli şöyle geçireceğiz. Şunu şöyle kaldıracağız. Ödüm patlıyor, ödüm. Çünkü parmağım burada, tam burada. Belki etime de yaparım. Ya bu kurulur. Allah! Ödüm patladı ya. Vallahi ödüm patladı. İşte nasıl kuracağız bunu ya? Kurmayı bile bilmiyoruz. Fare kapanı, fare kapanı, fare kapanı kolay söylemesi. Nasıl kuracağız? Ya bunu tamam, bunu çözdük yani. Bu böyle. Tam da elim burada, korkunç bir şey. Bunu bırakır bırakmaz kapanıyor. Bu kadar kalkıyor bir de bu. Yani çok kalkan bir şey de değil.
Bırakınca durum duruyor değil mi?
Hayır, böyle tutman lazım. Böyle tutmazsan durmuyor. E şöyle yapayım abi. Allah kahretmesin ya. Ben şöyle yapayım. Buradan kendim gireyim, buraya tutayım abi, bırakayım. Böyle. E niye kuruyorum ki? Salak mıyım ben? Fare mi bu yani? Domates ben koyacağım. Farenin gelmesini beklemeyeceğiz sonuçta. Tamam, öyle yapıyoruz. Bir de bu zıplıyor mutluyor, bir şey oluyor. Oha! Öbür taraftan da vurayım, belki keseriz ya. Yazık farelere be. Peynir. Peynir koyuyorlar mesela. Bir de çizgi filmlerde gravyer peyniri koyuyorlar. Zannedersin gravyer peyniri çok ucuz bir şey. Fransız gravyeri kilosu yüz elli lira, fareye koyuyor. Yalan. En ucuz hangi peynirse ondan koyuyorlar. Kıyar mı adam fareyi öldürecek? Şimdi peyniri bakalım ne yapacak, çok merak ediyorum. Peyniri de parçalayacak bence. Evet. Onu da ikiye böldük. Ve bıçak gibi bu arada.
Şimdi ilginç bir şey yapacağım. Popcorn koyacağım. Slow motion kamera görüntüde bayağı güzel görüntü olacak bence. Hadi bakalım mısırlar. Uçun gidiverin gari. Kutu içecek. Bunu da ezdi bayağı. Ve işte yumurta. Ortalık çok fena dağılacak. Ben nasıl yapacağım? Nasıl kaçacağım buradan? Ben bırakıyorum. <laughs> Cihan nereye ya? Bir, iki, üç. Yalnız streç film çok iyi fikirmiş. Oha! Buraya kadar gitmiş. Ne oldu ya? Slow motion'a bakalım buna, merak ettim. Ve en son parmağım. Böyle koymayacağım, böyle koyacağım onu. Yemedi. Yemedi böyle koymak. O yüzden böyle koyacağım. Yapma diyor.
Bak hastaneye gidip uğraştırma bizi şimdi.
Kırılır lan.
Oo yapma, kırarsın abi, yapma. Yapma. Biraz arada boşluk bırakma. Ciddi diyorum, kırarsın.
<laughs>
Çünkü arada bari şey olmasın.
Dün parmağıma kapandı.
Abi yapma.
Tırnağıma.
Bari içini çevir şöyle iyi.
Ha tamam, evet böyle yapayım.
Heh, ona hiçbir şey olmaz.
Elimi yapıyor. Nasıl acıdığını merak ediyorum. Çok da germedim psikopat gibi. Biraz yarım yapacağım. Yemedi. Ah! Biraz acıdı. Biraz acıdı. Neyse. İşte gördüğünüz durumu. Ortalık battı. Ama fare kapanı işte böyle bir şey arkadaşlar. Parçalıyor, eziyor. Fareleri bu kadar parçalamıyor belki ama ben dediğim gibi üzülüyorum o hayvancıklara ya. Yani biz de beraber yaşamaya çalışıyorlar. Bir şekilde gitmişiz yerlerine konmuşuz, üstlerine ev yapmışız. Sonra öldürüyoruz onları. O biraz üzücü ama ne yazık ki zararlı hayvanlar aynı zamanda. Pis, hastalık yayıyorlar falan. İki ucu pis değnek. Yani sizin anlayacağınız. Şimdi bu videonun kamera arkasını çektim. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Ama izlemeyeyim diyorsanız buraya tıklayarak da başka deneme videolarımı izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hoşçakalın. Abi ben şu masayı kaplayalım diyorum streç filmle, yoksa o yumurta falan mahveder onu. Kokar ortalık vallahi.
Orası kayıttayız bu arada abi.
Harbi mi? E, kayıt, kamera arkası yapalım o zaman bu şeyden.
Hoppa.
Buradan çıktı.
Lan buradan çıktı. Oradan çekiyorum, buradan geliyor. Buradan çekiyorum, oradan geliyor. Burası açıldı. Neyse.
Uras, yumurtayı en son yapalım. Çok kötü kokacak ya.
Yumurta berbat olacak abi gerçekten.
Oğlum ben çıktıktan sonra yapın onu.
Ben zaten şu arka
<laughs>
Oğlum gerçekten ya bak.
Ama harbiden kokacak ya.
çok bak.
Benim üstüme gelecek, ondan korkuyorum ama yapacak bir şey yok.
İnşallah etrafa saçma.
Çift sarılı olmasın da daha kötü.
<laughs>
Ben kayda girer kaçarım ha söyleyeyim.
Tamam, ben hazır olmak üzereyim. Ya ben bu fare kapanı da hayatımda ilk kez gördüm ha. Tehlikeli ya ortam, kırmızı yapalım bence. O zaman çok yakın olacağız ama.
Evet.
Ağır çekim. Şu açı iyi bence. Başlıyorum o halde.
Ben başlayayım o halde.
Evet, ba- heh, başla abi, tamam.
Girdim kayda.
Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün nasıl kuracağız? Şimdi... Ah! Çok korkunç bir şey ya. Ya niye kuruyorum ki? Salak mıyım ben? Fare mi bu yani? Domates ben koyacağım. Farenin gelmesini beklemeyeceğiz sonuçta. Tamam, öyle yapıyoruz. Bayağı ser, bayağı sıkıntılı bir olay yalnız ha.
Tehlikeli, dikkat et.
Terledim ya. Şimdi nasıl kurulduğunu bile bilmiyoruz yani. Böyle bir alet bu. Ama mantık bu herhalde. Doğru yapıyorum yani. Daha elimi kıstırmadım ama kıstırmak an meselesi, ben size söyleyeyim. Bir de üstüne bir şey koyacağız bunun bu arada.
Evet işte o.
Elimizle koyacağız. Nasıl koyacağız onu? Elimle koyacağım böyle. Korkunç bir durum var ortada. Bu mu kısa? Ve işte yumurta! Ortalık çok fena dağılacak. Ben nasıl yapacağım? Nasıl kaçacağım buradan? Ben bırakıyorum. Bir de çünkü. Tamam, biraz uzakta. <laughs> Cihan nereye ya? Bir, iki, üç. Abi çok güzel oldu. Yalnız streç film çok iyi fikirmiş. Oha! Buraya kadar gitmiş. Ah! Biraz acıdı. Biraz acıdı. Neyse. İşte gördüğünüz durumu. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Ama izlemeyeyim diyorsanız buraya tıklayarak da başka deneme videolarımı izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hoşça kalın.
Çıktım.
Tamam.
Çıktım.
Kaç dakika sürdü ya? O on beş dakika falan galiba.
Evet, on beş dakika.